Hastaların doktorla ilişkisi daha muayeneye başlamadan önce olur. Öncelikle randevu almak gerekir. Eğer devlet hastanesindeyseniz zaten özel e, telefon hastalığından randevu alıyorsunuz. Özel bir hastanede ise e, call center'lar, randevu merkezleri var. Veya doktorun bizzat telefonu varsa doktorun kendisinden değil sekreterinden randevu almak gerekir. Genellikle en büyük sorunumuz iki ameliyat arasında veya araba kullanırken bir tanıdık veya sizi yakından bilen bir hastanın size randevu istemesi gerçekten çok can sıkıcı, çok üzücü oluyor. Herhangi saat söylüyorsunuz, o saatte geldiği zaman e, beklemek zorunda kalınca özel randevulu gibi kabul ettiği için ciddi sorunlar yaşanıyor. Özellikle doktorunu tanıdıksa sekreterinden randevu alın mutlaka ve o randevu kayda girsin ki sıralamada sorun olmasın. Özellikle eş dosttan şu sıkıntıyı yaşıyoruz, çıkıp geliyorlar hava pek bekleyen hastalar var. Zaten randevularınız geç kalmış durumda ve gelen hatırlı bir eşiniz dostunuzsa gerçekten can sıkıcı durumlar ortaya çıkıyor. Onun mutlaka randevu mutlaka tiyatro hastanesinde özel telefonları kullanınız, özel hastanelerin radyo merkezlerini kullanınız veya doktorunuzun sekreterinden randevu alınız. Randevu yani sırasında e, özellikle ileri yaşlı olan insanların yanında mutlaka bir ve fakatçı bulunmalı. Aslında birkaç kişi geliyor ama hiçbiri hastanın geçmişi bilmiyor veya hastanın geçmişi bilen dışarıda kalıyor. Bilmeyen yanında oluyor ki böyle duygusal şeylere gerek yok. Hastanın durumunu en iyi bilen yakını gelmeli. Doktorla konuşurken öncelikle o gün neden geldiğinizi açıklayıp daha sonra geriye doğru gitmek lazım. Hastalık ne zaman başladı? kaç başladı, ne tedaviler yapıldı. Bunları daha önce doktorunuza gelmeden önce eğer çok ağır bir geçmişiniz varsa not olarak gelirseniz çok daha iyi olur. Bugün çok güzel bir imkanımız var. e Doktoruza Doktorunuza gelmeden önce mutlaka EDR şifrenizi veya ELAV şifrenizi TC kimlik numaranızı mutlaka hazırlayınız. Çok iyi bilgisayar ortamlarında benim imkanlarım var örneğin. Hastanın kaydı yapılmışsa eğer direkt en enabza veya edalete bağlanarak hastanın gelmiş geçmiş her şeyini öğrenebiliyorum. Bu gerçekten çok büyük bir hizmet. Bazı hastaneler o kayıtlar yapma imalcılar ama e, gide gide o hizmet daha da gelişmeye başladı. Eskisi gibi evinde 10 tane film dosyası bir sürü kağıtla gelmiyor hastalar. Bir iki küçük kağıtla geliyorlar. Ve en azından her türlü geçmiş bilgiyi alabiliyoruz. Ama gene de hastalık yardımına ihtiyacımız oluyor. Özellikle Geçmiş olanların sıralaması çok önemli. Ne zaman stent takılmış, ne zaman kontrol acısı yapılmış ve ilaçları. Özellikle ben hastalarımdan gereken ilaçlarını getirmeden istiyorum. Hasta gelince şöyle tabirler. eder. Ben küçük bir hap. Ben daha diyorum ki siz mahallede bir beyaz saçlı amca olun. Selam gö söyleyin. Hepsi mahallede gelirse beyaz saçlı diyorlar. Espri yapıyorum tabi. Onun için bazen reçete de yetmiyor. Özellikle ilaçların önüme koyarlarsa o ilaçların üzerinden bunun olması lazım. Çünkü hastalar rengini, şeklini kusunu takip ederek ilaçları kullanabiliyorlar. Eğer evde genç birisi varsa onu mutlaka takip etmeli. Yoksa yaşlı yaşlı insan, ilaçların üzerine tek tek yazarak e, takip edebiliyor. Onun için e, muayeneye geldiklerinde geçmiş ilaçları mutlaka getirmeliler. Şu çok önemli. E, bazı hastalarımız doktor-doktor dolaşmayı tercih ediyorlar. Bir veya iki. İkinci görüş almakta fayda var tabi. Ama her hafta, her ay bir doktora gitmeye gerek yok. Çünkü gittiğiniz her doktor farklı bir teşhis, farklı bir ilaç başlayabilir. tedavi bir türlü yerine oturmaz. Onun için size kolay, sizin kolay ulaşabileceğiniz, size zaman ayıran bir doktor bulduğunuz zaman ona devamlı gitmenizde yarar var. Ve her gittiğinizde de ilaçlarınız yanında olsun. <laughs> Muayene sonrasında özellikle ilaçlarınızı hemen başlaması gerekir. Örneğin stent yapıyoruz hastamıza. Burada giderken e, kan ilaçlarını veriyoruz. Enerji testi veriyoruz. İlaçları 3 gün sonra alıyor. Stent trobozuyla gelen hastalarımız var. Onun için hastaneden çıkar çıkmaz size tembih edilen ilaçlarınıza mutlaka başlayın. Eğer kan tahlili vermişse doktorumuz bunun 12 saatlik açlık olması lazım. Yani akşam 8'den 9'dan sonra bir şey yemeyin. Sabah 8-9 gibi hastaneye mutlaka gelin. Yani günün ortasında vereceğiniz kan tahlilleri siz için yeterli olmayacaktır. Bir de özel tahlilleriniz var. Eko, efor testi gibi. Bunlar öyle iki hasta arasında sıkıştırmak şeklinde değil de randevu olursa ilgili doktor size daha çok zaman ayıracaktır. Raporlarınız da daha mükemmel olacaktır. Acillerde gerçekten genç meslektaşlarım çok sıkıntı çekiyorlar. Sırtıma pomaz süremedim. İşte şu an kaşınıyor, ee, acaba ben hasta olabilir miyim diye gelen hastalar var. Bunlar diğer hastaların haklarını yiyorlar. Bir de e, acilde gözetim fazla kalmak istemeyen hastalarımız var. Acilde ilk anda hemen teşhis konulamayabilir. Bir hastanın bir başlamıştır. EKG'de görüntü olmaz. Troponin bakarsın normal çıkar. Ama o hasta her saat başı elektro çekilip her saat başı troponin bakılırsa 4. saatte anjiyoya acil almak gerekebilir özellikle tanınmış iş adamı bilinen kişiler bunu kabul etmek istemiyorlar. Acil tabii ki çok gürültülü bir yer, çok sıkıntılı bir yer. Ama bilin ki size bu tahlileri yapacak, özenle takip edecek genç meslektaşlarım var. Mesela çok önemli bir iş adamı ben eve gideyim, problem olsa geleyim dedi. Evde faks ve hayatını kaybetti. Halbuki ise hastanede kalsaydı, 2-3 saat dediğim tetkikler yapılabilseydi, belki de ancak olsa yapılabilir ve bugün aramızda hayatta olabilirdi. İlaçlar çok önemli. Açlık, tokluk bazı ilaçlar da önemli. Ama eğer açlık, tokluk önemli ise doktorunuz size söyleyecektir. Çoğunlukla açlık, tokluk önemli değil. İlaçların periyodu çok önemli. Özellikle sabah, akşam aldığı ilaçlar arasındaki süre 12 saat olmalı. Sabah ilacınızı unuttuysanız aynı ilaçlar akşam içecekseniz aradaki süre 4 saatten fazla olmalı. Sabah unuttuğunuz öğrenebilirsiniz. Ama ikinci vaktinde aklına geldiyse artık o ilacı içerseniz iki ilaç arasındaki yakınlık çok fazla olacağı için problem olabilir. Bazı ilaçların gece içilmesi lazım. Kolesterol ilaçları gibi. Bir de tansiyon ilaçlarının düzenlenmesi lazım. Mutlaka bir tansiyon holter yaparak bu hastanın gündüz tansiyon yükseliyor, gece mi tansiyon yükseliyor şeklinde ilaç ayarlaması yapılabilir. Çarpıntı işlerin şey konusu. Bir hastanın gece çarpıntısı olabiliyor birazdan göz çarpsın olabiliyor. Bir polter yaparak ilaçları sabah mı, akşam mı yoksa sabah akşam mı almasında doktorunuz çok güzel ayarlayacaktır sizin için. Onun dışında doktorunuza istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. İlaçlar hakkında her türlü detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizim ilaçlar konusundaki en önemli sorun şu. Doktor ben bu ilaçları ömür boyu içeceğim sorusuna ben gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü bazı ilaçlar var ki başlanır ve devam eder. Örneğin ben kızamık geçirdim diyebilirsiniz. Ben zatürre geçirdim diyebilirsiniz. Ama ben damar sertliği oldum geçirdim diyemezsiniz. Ben tansiyon hastası oldum, şeker hastası oldum, iyileştim diyemezsiniz. Bunlar başlandığı andan itibaren bu ilaçlar başlanır ve ömür boyu devam edilir. Psikiyatrik ilaçlar, astım ilaçları, diyabet ilaçları, kolesterol ilaçları ve damar sertliği ilaçları bunların hepsi ömür boyu kullanılması gereken ilaçlardır. Bir de bazı ilaçlarımız var ki tedavi etmek değil, o problemi baskılamak için veririz. Örneğin, çarpıntı ilaçları. Eğer çarpıntı ilaçları kullanırsanız, bir çarpıntınız gelmez. Gelirse seyrek gelir, gelirse hemen çabucak geçebilir. Onun için bu ilacın ben çarpıntımı olduğu zaman içeyim diyemezsiniz. Veya tansiyon ilaçları. Biz tansiyon ilacını tansiyonunuz yüksek o zaman kullanın diye vermeyiz. Tansiyonunuz yükselmez veririz. O nedenle sabah akşam tansiyonunuzu mutlaka ölçmeniz gerekir. Eğer tansiyonunuz 9-10 civarında ise bir doz atlayabilirsiniz. Onun dışında birkaç gün kalçın ilacını ihmal ederseniz veya çarpın ilacını ihmal ederseniz anormal bir yükselmeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. İdrar ilaçlarımız çok önemli. Yaz kış ayarları çok önemli. Kışın idrar ilaçları daha fazla vere verebiliyoruz. Ama yazın terleme yoluyla çok su kaybettiği haftalarımız idrar ilaçlarını biraz azaltmak gerekebiliyor. Bu da gene hastanın kendi ayarlayacağı ilaçlardan birisi. Bir hastaya ilaç geçici her gün bir tane verilebilir. günaşırı verilebilir, gün yarım verilebilir. Oradaki bazı kriterleri hastaya öğretiyoruz. Kilon Kilonun artarsa, ödemlerin artarsa dozunu artır. Nefes alman rahatsa, ödemleri yoksa dozunu azal şeklinde teferruatı bilgi veriyoruz. Onun dışında e, ee, doktorunuzla telefon olabilirsiniz. Ama biliniz ki doktorun gözlerinde değilseniz bilgisayar sadece kağıda bakarak size tatminci bilgi veremeyebilir. Probleminiz olursa mutlaka gelip doktorunuzla karşı karşıya birebir görüşmenizde yarar var.